Slovakya'da yapılan Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'nda Türkiye'yi temsil eden milli sporcu Edibe Yağız 3000 metre kategorisinde Avrupa ikincisi oldu.
Buradayız.
3000 metre kategorisinde kişisel 9.25'lik en iyi derecesiyle Avrupa ikincisi olan milli sporcu Edibe Yağız, memleketi Van'da büyük coşkuyla karşılandı.
Senden olimpiyat bekliyoruz. Onu söyleyeyim. Çünkü senin yaşın hakikaten nice olimpiyatlar görecek. Öyle tahmin ediyorum. Bak Nevin nasıl geldi, ardından sen geldin. İnşallah senden
Van Ferit Melen Havaalanı'nda Van Gençlik ve Spor İl Müdürü Yardımcısı Yalçın Özdemir, Van Atletizm İl Temsilcisi Enver Acar, antrenörleri, arkadaşları ve ailesi tarafından çiçeklerle karşılanan milli sporcu Edibe Yağız büyük bir mutluluk yaşadı. Van Gençlik ve Spor İl Müdür Yardımcısı Yalçın Özdemir, milli sporcu Edibe Yağız ve antrenörü Münir Akkoyun basın mensuplarına açıklamalarda bulundular.
Çok genç bir sporcumuz. Üst üste iki tane önemli başarı aldı. Bu da diğer arkadaşlarına örnek oldu. Daha önce de Nevin İnce'nin de dünya şampiyonu olması, Edibe'nin bu başarısıyla hem ilimiz hem Türk sporu hem de Türk atletizminin hakikaten bir yerlere geleceğini ve bu sporcularımızın da önümüzdeki olimpiyatlarda onları ülkemizi temsil edeceklerine inancımız tamdır.
25 Temmuz, 25-30 Temmuz arası Slovakya'da yapılan Avrupa Gençlik Olimpik oyunlarında 3000 metre branşında en iyi derecemi koşarak ikinci oldum. Bunun öncesi bir ay öncesinde İsrail'de yapılan 18 Avrupa Şampiyonası'nda orada da üçüncü oldum. Hedefim 2024 Olimpiyatları.
Balkan Şampiyonası'nda 1500 metrede Balkan üçüncüsü oldu. 4-7 Temmuz 2022 tarihleri arasında İsrail'de yapılan U18 Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldu. En son 25-30 Temmuz 2022 tarihleri arasında Slovakya'da yapılan Avrupa Gençlik oyunlarında kişisel en iyi derecesini koşarak Avrupa ikincisi oldu. İnşallah hedefimiz olarak önümüzdeki yıl yapılması planlanan U20 Avrupa Şampiyonası'nda madalya alıp ülkesine geri dönmek olacaktır.